Merhaba sevgili teraziler, sevgili teraziler burada mısınız diyoruz ve sevgili terazilerimizle birlikte başlıyoruz. yirmi bir Temmuz'daki Oğlak Burcu'ndaki dolunay tabii ki terazilere Merkür damgası. Teraziler, çalışkan, kaliteli bir insansınız. İletişim faaliyetleriniz, mail ordu gibi açılıyorsunuz. Zihin kapasiteniz çok yüksek. Daha iyi olmak için böyle Einstein olmak gerekiyor. Kuzenler, kardeşler, yeğenler, yakın akrabalar artık gündeminizde. Bu yirmi bir Temmuz'da, zaten altı Temmuz'da başlamış, yirmi bir Temmuz'da da devam ediyorsunuz. Yeni ayla birlikte, dolunayla birlikte devam ediyorsunuz. Sevgili teraziler, özellikle şans sizden yana olacaktır. Yeni ortamlar, yeni e, işler sizi bekliyor. Bu alanınızda çok şanslı bir sürecin içerisindesiniz. Eğitme yapınız vardır. Yani siz artık her konuda, her alanda çok güzel, başarılı bir süreci elde edeceksiniz. Çok faydalı işler yapacaksınız. Yönetici gezegeninize döndünüz çünkü harfleri incelediğimde artık yönetiyor diyorum. Çok güzel teraziler. Harika hisler sizi bekliyor. Harika enerjiler sizi bekliyor. Müthiş derecede açılımlarınız var. Dualarınıza çok çok odaklanın diyorum. Dualar özellikle sizin yol haritanızdır. Bunu unutmayın. Özellikle Ayetel Kürsü'yü okuyun evinizden çıkmadan. yirmi bir defa besmele. Sevgili teraziler, dengesizsiniz. Enerji sizde. Enerjiniz yüksek. Artık tatil de sizi bekliyor. Paranızı nereye harcayacağınızı, ne yapacağınızı siz belirleyeceksiniz. Şifa sizden. Köyüne gitmek isteyen gitsin. Bir şeyler yapmak isteyen toprak, bir şeylerle uğraşın. Enerji sizi çağırıyor çünkü. Manevi alanınızda iyi yönden geliştirin diyorum. Para sizde, mutluluk sizde. Her şey sizde diyorum. Çok güzel günler bekliyor. Hadi gözünüz aydın olsun. Harfler bunu diyor. Ben demiyorum. Görüşmek dileğiyle.